Videodayız kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben de Batuhan.
Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu şu ana kadar kayda alınmış uzaylı ve U F O vakaları. Onları inceleyeceğiz ve gerçek mi yoksa sahte mi olduğuna karar vereceğiz. İlk videoyla başlayalım.
Evet.
Şimdi adam buradan çıkıyor. Bak. Bir kaçırılma vakası. Bak tekrar.
Ne oldu orada?
Bak adam gidiyor bir anda. Bak tekrar.
Hmm. Hayda.
Sence bu gerçek mi sahte mi?
Bence sahte, çünkü biraz çok detaylı incelediğinde böyle bir sanki bir kurgu gibi geliyor bana.
Değil mi? Kurgu gibi.
Hani bir anda pat diye gitmesi falan biraz saçma.
Evet.
Biraz saçma. Bu gerçek değil.
Bence de.
Bunu eledik.
Bu, evet, bunu eledik. Gerçek değil. Şimdi ikinci bir Amerika'da çekilmiş bir görüntü. Bu hani çok ünlü bir görüntü. Yani siz de izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Şimdi ona geçelim. Bir evin camından çekilen bir görüntü. Bak.
Ne olacak? Ne çıkıyor orada?
Aşağıdan bir uzaylı. Bu biraz maskeyi andırıyor. Yani kafa var ya, uzaylı kafası. Maske şeklinde. Onu andırıyor. Bakıyor böyle. Kafasını falan çeviriyor. Bu ee, böyle bir şey. Bu çok ünlü bir şey. Bak bir anda hızlıca gitti. Bu çok ünlü bir şey.
Hmm. Burası normal insanların yaşadığı bir ev mi, ıssız bir ev mi? Çünkü bir, ıssız bir eve benziyor.
Yok normal norm Evet, ıssız bir eve de benziyor.
Terk edilmiş bir eve benziyor.
Evet, camları yok sanki değil mi?
Evet, camları da yok.
Camları yok. Devam edelim görüntüye. Tekrar. Ya,
Tekrar başa sarıyor. Yani tekrar şey yapıyor.
ee,
Yani şöyle söyleyeyim, bu gerçek olabilir.
ya göz kırpma olayları falan da var şimdi baktığın zaman göz kırpma olayları o kadar hızlı ki bana kurgu gibi geldi. Tekrar izleyelim orayı. Bak göz kırpma olayına bak. Çok hızlı.
Ha.
Bu kurgu bence. Bana göre kurgu. Yani sahte.
Bana göre gerçek.
Sana göre gerçek. İzleyiciler, izleyicilerimiz ne der? Yorumlarda belirtin. Sizce gerçek mi değil mi? Bu videoda, videoya geçmeden önce bir arabanın araba garajında çekilen bir görüntü bu. Uzaylının yürümesini görüyorsunuz. Bu görüntü bana biraz komik geliyor aslında baktığın zaman. İzleyelim.
Bakalım, ben izlemedim.
İzleyelim. <laughs>
<laughs> Ya hayır. Bu bunu şey <laughs> herhalde yeşil uzaylı dansı var ya, buradan esinlenerek esinlenerek yapılmış olabilir yani.
Yapılmış olabilir diyorsun.
Çünkü böyle bir şey zaten gerçek olamaz. Baksana, uzaylı çıkıp da çıkıp da dans ederek bilmem ne.
Bu Harry Potter'daki Dobby'ye benziyor bu arada.
Bu tabii ki de sahte.
Değil mi? Sahte diyoruz buna da.
Sahte, evet.
Buna sahte diyoruz.
İki sahte bir gerçek oldu.
Bu bu arada yeni yeni bir görüntü galiba bu. Şimdi ormanda çekilen bir görüntü var burada. Biraz garip bir video izleyelim.
İzleyelim bakalım.
Yani biraz tüyler de ürpertici aynı zamanda. Bak baktığında ee, gri bir uzaylı, arkasında bir tane daha var.
Hmm.
Galiba yok değilmiş, özür dilerim. Böyle garip bir hareketlerde bulunuyor. Ee, evet bu da durdurulmuş görüntüsü. Kafasını normal gri uzaylılar, bildiğimiz gri uzaylılardan bir şey bu. Sence bu Batuhan.
Ya bu biraz ürkütücü, korkunç.
Evet, ürkütücü. Bayağı ürkütücü.
Yani düşünsene, ormandasın, karanlık.
Evet.
El fenerin olduğunu düşün. El fenerini bir açıyorsun, bir anda karşına böyle bir cisim çıkıyor.
Böyle bir şey çıkıyor. Oo, çok korkunç. Ama fark ettiysen bir şeyden kaçıyor gibi bir izlenimi var.
Evet, evet, evet. Bence bu gerçek.
Normal gerçek mi diyorsun?
Bu gerçek ve çok korkunç bir video.
Ben de buna gerçek olabilir diyorum.
Diyorsun.
Evet.
O zaman olur olarak algılıyorum.
Şimdi bir video var arkadaşlar. Bu videoya hayalet diyorlar ama hayaletler eğer varsa bence dünya dışı varlıklar olabilir. Videoyu izleyelim. Bak burada bebeği görüyorsun. Orada bebek. Bak bebek oradan kalkıyor. Ama bak şimdi ola, ilginç olanla bakın. Benim bunu izlerken tüylerim diken diken oluyor. Bak.
Ne yapıyor ya?
Bebek kalkıyor ve bir şey bebeği tutuyor orada. Aslında düşmesini engelliyor galiba.
Ayda.
Ve bir şey bebek tutuyor orada. Düşmesini engelliyor ve baktığı zaman bebeğin iki eli bir şey tutmuş.
Evet evet, bebek zaten farkındaysanız iki eli de böyle e, ileride sanki bir yere tutunuyor önünde bir.
Sarmış. Evet bak şu anda sarılıyor gibi ve bir anda düştü bebek.
Hoppa. Orayı bir daha alabilir miyiz?
Tabii. Bak, bir şey tutuyor. Sarıyor. Bak böyle sarıyor. O şey kaybolacak. Bak şu anda sardı. Gidiyor galiba. Gitti. Düştü bebek. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Çok korkunç bir video bu aslında baktığınız zaman. İlk önce bebeği kurtarıyor, sonra bebek, bebek bir anda düşüyor.
Yani gerçek demek istemiyorum.
Yani ben de istemem aslında baktığın zaman.
Tabii tabii.
Şu an çekilmiş bir görüntü beni aslında korkutan bir görüntü aynı zamanda baktığın zaman.
Hmm.
Bak şimdi izliyoruz. Burada birden fazla ışığın aynı düzlemde olduğunu görüyoruz. Okyanusta, ama bak baktığın zaman hani belli orada bir ya ada var. Adadan ayrılan ışıklar ya da evet etrafı da
Ama etrafı da çekiyor. Etrafı çekiyor ki etrafında hiçbir şey olmadığını kanıtlıyor. Sadece orada ışıkların olduğunu, bir cismin olduğunu gösteriyor.
evet bir cismin olduğunu tekrar izleyelim.
Kaldı ki şehir ortamında değil.
Evet, ben de o yüzden dedim ya ada falan varsa ada falan gözükmüyor. Orada birden fazla ışık var. Bir gemide çekilmiş bu görüntü.
Ben buna gerçek diyorum.
Ben de gerçek diyorum. Bu gerçek olabilir.
Çok gerçekçi duruyor çünkü.
Evet. Ha, etrafı da gösteriyor adam videoda gördüğün gibi. Hani herhangi bir şey yok. Bunun gerçek olduğuna emin olabilirsiniz diyor. Fakat e, efekt de olabilir.
Ben gerçek diyorum.
Bence de gerçek. Yani ben buna gerçek diyorum. Bu video uzay istasyonunda çekilmiş bir görüntü. Uzay istasyonunun yakınından geçen dünya dışı bir belirlenemeyen cisim.
Hmm.
Şu an uzay istasyonunu görüyorsun. Uzay istasyonunun yanında bir cisim beliriyor.
Ya o
Cisme yaklaşıyor. Cisim hamburgeri andırdı bana ya.
şey e, cips kırıntısı, ekmek kırıntısı gibi duruyor.
<laughs> Leke ya da kamera lekesi gibi bir şey bu. Ama baktığın zaman ilerliyor mu o? Arkasından sanki böyle bir hani alev var.
Evet, biraz uzaklaşıyor gibi. Farkındaysan uzaklaşıyor gibi.
Uzaklaşıyor. Evet, uzaklaşıyor.
Ama bence gerçek değil.
Bence de gerçek değil. Şu anda
Kare küp şey gibi oldu bu. Nargile közü gibi oldu.
közü gibi oldu, evet.
Bak köz, köz sönüyor.
Gerçek bir şey.
Köz söndü. Hemen yeni bir köz daha geliyor. Gerçek değil.
Evet, gerçek değil. Şimdi bu videoya baktığın zaman bir U F O inmiş yere.
Köy gibi bir yere.
Evet, köy gibi bir yer. U F O'da U F O inmiş ve kameraya alınıyor. Çok yakın. Dedin ya, yakın alınmıyor hiç. Şu an yakın bir görüntü var. Ve fark ettiysen bir şey indi.
Bir şey indi mi?
Orada evet bir şey indi ve öylece bekliyor. Öylece bekliyor. Geri döndü.
Biraz oyun
Düştü mü o?
düştü galiba.
<laughs> Düştü.
Ne oldu ya orada?
Anlamadım ben de. Ya da bir yere ışınlanmış da olabilir. Çok ilginç. Biraz videoyu görüntüyü saralım. Bak oraya bir işaret veriyor. Oraya bir işaret verdi. Baktı. Bak oradan bir tane daha indi. Galiba çekeni fark etti şu anda.
Yer altına iniyorlar bunlar galiba.
Değil mi? Yer altına indi. Ben düştü zannettim ama.
Öyle düş, aynen düşme gibi bir şey yok.
Bakıyor etrafa. Aa. Ama baktığın zaman alt geçit değil mi?
Alt geçit gibi bir şey var ha.
Bir U F O üssü olabilir.
Biraz sanki montaj gibi geldi.
Evet, montaj gibi geldi.
Sahte diyorum.
Sahte diyoruz, evet. Şimdi son videoya geldik. Ee, bu videoda da mesela çok videolarımızda da kullandık. Ben bu görüntünün aslına bakarsan gerçek olduğunu düşünüyorum. Şimdi o görüntüyü size aktarıyoruz. aktarıyoruz. Belli bir bölgenin, böyle bir tepenin üzerinde beliren bir U F O. Ve aslında ilginç olan bu değil.
Bir şey atladı oradan.
Bir şey attı oradan.
Bir şey atladı bildiğin ya.
Evet, şu anda bir ışık yayıyor. Ve bir anda kalktı gitti.
Çok hızlı kalktı.
Çok hızlı kalktı. Ama şimdi hiç görmediğimiz için şimdi bir yakınlaştırılmış görüntüsünü görüyoruz.
Çok hızlı kalktı.
Hani orada bir şey çıkıyor.
Ne oluyor orada? Kafa falan mı çıkacak?
Orada bir şey çıkıyor ve atlıyor. Herhalde onu göreceğiz. Yakınlaştırmış olarak çok yavaşlatmış. Evet, şu anda bir şey atladı. Hani bu şey olabilir mi? Ya bir uzaylının dünyaya gelişi ya da e, bir insanı kaçırılmış, bir insan kaçırılmış, onu geri bırakıyorlar.
Hmm. Geri bırakıyorlar. Büyük ihtimalle öldürüyorlar yani. Çünkü oradan atlarsa ölür.
Yani o da olabilir. Yani, yani o da var. Bence bir uzaylının inişi olabilir. Sence doğru mu gerçek mi? Bence gerçek olabilir bu.
Gerçek olabilir.
Evet.
Biraz gerçekçi. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.